Good Day kanalıma hoş geldiniz. Ben Tolga Bozdoğan. Bugün sözleşmeli öğretmenliğe başvuru ve atama duyurusu konusuna değineceğim. Evet, bugün Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü tarafından sözleşmeli öğretmenliğe başvuru ve atama duyurusu kılavuzu yayınlandı. Beklenen bir kılavuzdu bu. Kılavuzu incelediğimde birçok önemli noktanın ayrıntılarını görme fırsatı buldum. Defalarca vurgulamıştım. Resmi haberlerin dışında hiçbir habere inanmayın, dikkate almayın diye ve artık resmi haber geldi. Bunlardan bir tanesi branş sıralamasıydı. İkincisi de formasyon durumuydu. İkisi de bu kılavuzla beraber netlik kazanmış oldu. Kılavuzun yorumlamasını hep birlikte yapacağız. Ama öncesinde size şu bilgiyi vermem gerekiyor. Atama başvurusu yapacak olan öğretmenlerim kılavuzu dikkatli bir şekilde okumalı. Kılavuzu okumayıp dışarıdan aldığı bilgilerle tercih yapmamalı. Bu kılavuzdan başvuru şartlarına, ön başvuruya ve pedagojik formasyonla alakalı ve yapılacak işlemlerle alakalı tüm ayrıntılara ulaşabilirsiniz. Bunun dışında da kılavuzun ek bir sayfasında alanınız için açılan kadro sayısına ulaşabilirsiniz. Bu kadro sayılarıyla, tercihlerle ilgili, mülakatlarla ilgili, yani sözlü sınavla ilgili tüm ayrıntıları sizlere paylaşacağım. Ama ilk etapta kılavuzun öneminden, kılavuzun okunması gerektiğinden bahsetmek istedim. Videoda değineceğim konuların konu başlıklarının dakikalarını açıklama bölümüne yazacağım. Sizler de açıklama bölümüne girip ilgilendiğiniz konunun dakikasını görebilirsiniz ve sadece ilgilendiğiniz konuyla ilgili bölümleri izleyebilirsiniz. Yani konu başlıklarının dakika bilgileri videonun açıklama kısmında olacak. Pedagojik formasyon konusunda bir netlik var artık. Kılavuzun başvuru şartları dördüncü maddesinde bu net olarak açıklanmış. Öğretmenliğe kaynak teşkil eden yükseköğretim programlarından mezun olanların ihtiyacı karşılamadığı alanlara atanacaklar hariç olmak üzere ortaöğretim alan öğretmenliği tezsiz yüksek lisans programını ya da pedagojik formasyon programı, pedagojik formasyon eğitimi sertifika programından birinin başarıyla tamamlamış olmak. Not bir bölümünde de açıklanmış bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden önce pedagojik formasyon eğitimi sertifikası programını tamamlamış kişilerin belgeleri kabul edilecektir. Yani burada bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden önce alınmış pedagojik formasyon sertifikaları geçerli. Daha önce de söylediğim gibi pedagojik formasyon bir Ocak iki bin yirmi birden önce kabul ama bir Ocak iki bin yirmi birden sonra kaldırıldı. Bunun yerine de öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programları açılacak. Fen Edebiyat Fakülteleri olan üniversitelerde. Pedagojik formasyonun dışında başvuru şartları altıncı maddede iki bin on dokuz veya iki bin yirmi yılında yapılan kamu personeli seçme sınavında atanacağı alan için puan türleri K P S S on ve K P S S yüz yirmi bir elli ve üzerinde puan almış olmak. Bu şu demek, iki bin on dokuz yılında girilen sınavın iki sene geçerliliği vardı. Bu, bu sene kaldırıldı ama iki bin on dokuz yılına giren öğretmenlerin kazanılmış hakları olduğu için bu hakları son kez kullanılmış olacak. Yani bundan sonraki yıllarda artık her puan tek sene kullanılacak. Sadece bu seneye özel altıncı madde iki bin on dokuz yılında da puan almış olan öğretmenlerin tercih yapabilecek. Diyelim öğretmenimiz iki bin on dokuzda da iki bin yirmide de sınava girdi.
iki bin on dokuzda yetmiş beş puan aldı. iki bin yirmide yetmiş puan aldı. iki bin on dokuz yetmiş beş puanı kullanabilecek öğretmenimiz. Yani yetmiş beş puan ile tercihini yapmış olacak. Ö A B T'si olan öğretmenlerim K P S S yüz yirmi bir puan türüyle tercih yapacak. Almanca, Arapça, Rusça alanlarından K P S S yüz yirmi puan türünden ve diğer öğretmenlik alanları da K P S S on puanıyla tercih yapacak. Ve dediğim gibi iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında öğretmenimiz sınava girdiyse hangi puanı yüksekse otomatik olarak o puan alınacak zaten. Evet, bir diğer önemli nokta branş dağılımları. Ben daha önceden branş dağılımı tahminlerimi yapmıştım. Birçok branşta tahminlerime yakın kadro sayısı verilmiş. Önümüzdeki yıllarda bu sayıların daha da artmasını umuyorum. Kılavuz için vurgulamam gereken bir diğer önemli nokta sözlü sınav merkezleri. Şimdi burada iki tane önemli nokta var. Bir tanesi yüz yüze sözlü sınav merkezleri, bir diğeri de çevrim içi yani video konferans sözlü sınav merkezleri. Yüz yüze sözlü sınav merkezleri Türkiye'nin on yedi şehrinde, çevrim içi video konferans sözlü sınav merkezleri de Türkiye'nin altmış dört şehrinde var. Kılavuzun ek iki belgesinde görüleceği gibi yüz yüze sınav merkezleri Adana, Ankara, Antalya, Bursa, Erzurum, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Konya, Malatya, Mardin, Muğla, Kocaeli, Samsun, Sivas, Trabzon ve Van. Bu şehirlerde yüz yüze sınav merkezleri açılacak. Bunun dışında da kılavuzun ek iki belgesinde görüldüğü gibi çevrim içi video konferans sözlü sınav merkezleri de altmış dört şehrimizde açılacak. Mesela Amasya şehrimizden başvuru yapacak olan öğretmenimiz çevrim içi yani video konferans sözlü sınavına katılacak. Bunun dışında sözleşmeli öğretmen alımı sözlü sınav aday değerlendirme formu var ek üçte. Kılavuzdaki ek üç belgesinde sözleşmeli öğretmen alımı sözlü sınav aday değerlendirme formunda yeterliliklere göre puanları görebilirsiniz. Bunun dışında da kılavuzun ek dördünde görüldüğü gibi atama takvimi var. Atama takvimini ekranda görüyorsunuz. Ön başvuru ve sözlü sınav merkezi tercihlerinin alınması on beş yirmi altı Mart. Adayların sözlü sınava alınacakları sınav merkezlerinin ilanı üç Mart. Sözlü sınavların yapılması on yedi Mayıs altı Haziran arası. Karantina uygulaması nedeniyle sözlü sınava katılamayan adayların başvurularının alınması on yedi Mayıs on sekiz Haziran. Karantina uygulaması nedeniyle sözlü sınava katılamayan adayların sözlü sınavlarının yapılması yirmi bir yirmi beş Haziran arası. Sözlü sınav sonuçlarının ilanı sekiz Temmuz. Sözlü sınav sonuçlarına ilişkin itirazların alınması on iki on altı Temmuz. Sözlü sınav sonuçları itirazlarının sonuçlandırılması iki Ağustos. Atama tercihlerinin alınması bir altı Eylül. Atama sonuçlarının açıklanması sekiz Eylül.
Şimdi ben bu atama takvimine baktığım zaman Mart ayında başlayacak olan atama tercihlerinin sekiz Eylül'de sonuçlandırıldığını görüyorum. Buradan ikinci atama için bir sonuç çıkarmak mümkün değil. Çünkü resmi bir açıklama yok burada. Kılavuzda ikinci atama yapılmayacak diye bir açıklama yok. Bundan dolayı bu atama takvimine bakarak ikinci atama ile ilgili net bir şey söylemek mümkün değil. Ancak biz her ihtimali dikkate almamız gerekiyor bundan sonra. Çünkü artık resmi bir açıklama yapıldı ve artık yüzde elli ikinci atama umudumuz varsa yüzde elli de ikinci atamanın yapılmayacağını düşünüp ona göre adımlar atmak doğru olur. Mesela iki bin yirmi bir K P S S bir Ağustos'ta yapılacak ve zaten Ağustos ayında ve zaten sınav günü daha atama tercihleri bile alınmamış olacak. O yüzden de bundan sonraki aylarda ikinci atama yapılsa da yapılmasa da iki bin yirmi bir için hazırlıklarınızı sürdürmeniz gerekiyor. Biliyorum bu çok zor. Daha önce söylemiştim. Gerçekten çok yıpratıcı, zor. Ama bugünden önce kadar da zor değil. Çünkü net olan bir şey var. En azından takvim açıklanmadan önceki belirsizlik yok. Ne demiştim? En kötü sonuç belirsizlikten daha iyidir. En azından belli olan bir şey var. O da ilk atamanın takvimi. Takvimle ilgili, sözlü sınavlarla ilgili, branş kadro dağılımlarıyla ilgili, başvuru şartları ile ilgili önümüzdeki zaman içinde ayrıntılı net bilgileri sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanala abone olabilirsiniz ve bildirim almak için zil bildirim butonunu açabilirsiniz. Böylece ben ilgilendiğiniz konuyla alakalı bölüm yayınladığımda size bildirim gelmiş olacak. Konuyla alakalı en net bilgileri sizlerle paylaşmış olacağım ve sizler de kafanıza takılan soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ben bu yorumların hepsini okuyorum. Önümüzdeki bölümlerde de elimden geldiğince bu sorularınızı yanıtlayacağım. En net şekilde, en doğru şekilde. Şimdilik atama takvimi ve branş dağılımları hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios amigos.